Pala. Bildiğimiz pala kaç yıldır yapılıyor? yedi yüz yıldır. Peki o dillere destan palalar nasıl yapılıyor? Gösterelim. Kolay gelsin usta.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, pardon ya, kusura bakma. Aferin, haklısın tabii tabii. Böyle ikinci planda adam muamelesi yaptık sana. Özür dilerim ustacığım ya. İsmin ne?
Murat.
Murat Usta ve Süleyman Şahin.
Süleyman Şahin.
Kaç yıllık pala ustasısın?
Ben bu işi e, altı yedi yıldır yapıyorum palayı. E, tabii bizim bu atalardan gelen bir meslek.
yedi yedi.
yedi yüz yıla dayanan bir tarihi var bunun yani.
Acaba palayı icat eden Yatağan mıdır? Yatağan olabilir mi?
Yatağan Baba. Evet, bizim Yatağan'ın kurucusu Yatağan Babamızdan gelen bir meslek. Biz de bugüne kadar sürdürmeye çalışıyoruz.
Yatağan ne demek?
Yatağan tabii e, adı üzerinde pala. Burada bir palamız var. Ben size bir onu e, göstereyim. Ha.
Destur bre! Dur bre. Dur onu, onu tamam.
Yatağan bu.
Sakin, sakin.
Yatağan bu.
Bu yatağan demek mi?
Ha, yatağan bu. Bizim e, köyde ismini buradan alıyor zaten. E, Yatağan babamız mesleği icabı bu, bu pala yaptığı için Yatağan oradan geliyor.
Çok bu şaheser bir şey bu.
Tabii işte biz de bunu e, bu demirlerden bu hale getiriyoruz dövmeyle. Döve döve el işi her şeysiyle.
Yani bunu icat eden Yatağan Baba.
Yatağan Baba tabii. Evet.
Buna da Yatağan adını vermiş.
Ha, daha öncelerden de geliyordur tabii onun e, soyu yedi yüz yıla dayanıyor. Ha, eskilerden gelip gelen bir meslek.
Böyle bir şey yapma gereğini niye duymuş Yatağan Baba?
Bu e, eskiden tabii ilk silahlar bunlar. Şimdiki top tüfek yok.
Diye kılıçtan farkı ne bunun?
Bunun kılıçtan farkı, kılıç ağız kısmı yukarıya bakıyor. Mesela e, bunda eğik. Vurduğu zaman da bu ne yapıyor bu? Kesmeyi daha çabuk yapıyor. Kesme olayı daha basit.
Yani affedersin, bu kelleyi daha mı kolay uçuruyor?
Tabii daha basit alacak. Şimdi öbür güne kayma olabilecek icabında. Ama bunda yer e, eğik olduğu için burası göğüs barını. Oradan yani,
Vallahi ağır bir şey. Bunu kullanmak da maharet ister.
yani tabii bunlar da
Yani bir elinde kalkan, bir elinde bu. Yani bunu taşırken bile insan zorlanıyor.
e, evet.
Bu keçi boynuzu mu, manda boynuzu mu, koç boynuzu mu?
Bunlar koç, koç boynuzu, manda boynuzu, bunlardan yapılıyor sapları.
Buna er meydanı derler. Ondan ne demek bir sen elinde palası olan bir adama destur! Bir müsaade buyur beyim diyeceksin. De bakalım Murat Usta.
Müsaade buyurun Şoray Bey.
Müsaade buyur beyim de bir bakayım.
Müsaade buyurur musun beyim?
Geç bakalım usta, geç. Demirci. Bu böyle mi yapılıyor ustacığım?
Evet, döve döve işte bu demiri bu hale getiriyor şimdi.
Ya. Ya ustaymışsın sen de Şoray Bey ya.
Buyur.
Sen de ustaymışsın ya bu işi.
Ben mahsustan soruyorum. Bildi, yani bilmediğimden değil. Maksat seyirciye, seyirciye bilgi vermek açısından. Yoksa demir döveriz yani. Demirciler demir döver, tunc olur.
Evet evet. Şimdi bu işlemden sonra buraya geliyor.
Bunu bu hale getiriyorsun değil mi böyle?
Artı burada yüzeye işlemler yapılıyor. El işi. Göründüğü gibi. O da yapıldıktan sonra e, tabii tabii bu şekilde gelirse de burada oluyor bu elde.
Bunların hepsi böyle elle döve döve mi oluyor? Kaç gün sürüyor bir pala yapmanız?
Bir palanın e, yapımı bitimi baştan sona iki güne mal oluyor yani. Kabzasını da tabii tabii bunu ısıtıyoruz bir, ilk önce.
Ocakta böyle ısıtıyorsun. Peki kimlere, nerelere veriyorsunuz bunu? Kimler satın alıyor?
Valla şu anda bunu e, turistik eşya olarak şu anda bizim tabii şu saatten sonra savaşa gidecek halimiz yok. <laughs> Merak, merak Allah'ın izniyle yine de yani başarırız yani.
Savaşa gitsek de palayla gitmeyiz herhalde, Allah göstermesin. Bunun şekli böyle mengenede veriliyor öyle mi?
Şekli böyle ateşte ısındıktan sonra verici istediğin şekilde getirebiliyorsun bunu. Kemik yumuşak.
Kırılma, kırılmıyor mu bu?
Bu e, usulüne pişirdikten sonra kırılma olmaz bunda. Bunun üzerine monte edilecek.
Palayı dövdün.
Tabii dövdük, tesviyesini yaptık. Bunları buraya perçinliyoruz.
Peki bu
Son çıkmış hali işte bu.
Peki bu şeyin bu parlaklığı nasıl veriyorsunuz?
Parlaklığı biz burada veriyoruz. Dinamo'da bu işlemler bittikten sonra evet beş yüz milyonunda.
Bu beş yüz milyon mu? Oldu. Çok memnun oldum ustacığım.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz size.
Kolaylıklar diliyorum sana. Sağ olasın.
Siz buralara kadar geldiniz.
Estağfurullah. Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Ben bir gideyim de Leventlerinle Rodos açıklarında neler oluyor bir göreyim bakalım. Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Sağ olun.
Devletle. Allah'a ısmarladık. Devletle usta. Haydi bakalım. Denizli turumuz devam ediyor. Buna er meydanı derler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.